İspanya La Liga'da yirmi dört puanla liderliğini sürdüren Real Madrid'de milli futbolcu Arda Güler'in adı neredeyse her gün anılmaya devam ediyor. Teknik direktör Xabi Alonso'nun Carlo Ancelotti'den görevi devralmasıyla birlikte ilk on bir inç vazgeçilmez isimlerinden biri haline gelen milli yıldız, sergilediği performansla adından fazlasıyla söz ettirdi. G U T I, Arda'yı Ö V D Ü, La Liga'nın dokuzuncu haftasında oynanan Getafe maçında oyuna sonradan dahil olan ve seksen dakikada galibiyeti getiren golün asistini yapan başarılı futbolcu, kulübün efsanelerinden biri olan Guti Hernandez'in de övgüsünü kaptı. Arda Güler, Real Madrid'in Getafe ile oynadığı maça yedek kulübesinde başlamış ve oyuna sonradan girerek galibiyeti getiren golün asistini yapmıştı. La Liga'nın X hesabında futbolcuları derecelendirdiği bir videoda yer alan İspanyol efsane, sıra Arda Güler'e geldiğinde dikkat çeken ifadeler kullandı. Real'in gelmiş geçmiş en iyi beş orta sahasından biri olacak, Güler'in Real Madrid tarihinin gelmiş geçmiş en iyi beş orta sahası olacağını işaret eden Guti, Arda, Real Madrid'de seni geçebilecek mi? Sorusuna ise şöyle yanıt verdi. Arda Güler'in Real Madrid'de benim kariyerimi geçeceğinden eminim. Hiç şüphem yok, yeni sözleşme yolda. Öte yandan Real Madrid Başkanı Florentino Perez'in Arda Güler'e yeni bir sözleşme sunmak için harekete geçtiği aktarıldı. Ünlü başkanın genç yıldızın performansını çok beğendiği ve oyuncuyu ödüllendirmek istediği belirtildi. Bu sezonki performansı